Merhaba, Gülcan Sönmez'le Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nisan ayı aylık burç yorumları ile karşınızdayım ve boğa yükselenlerle başlıyoruz. Sevgili boğa yükselenler, yirmi Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda olacak. Dolayısıyla sizin on ikinci evinizde olacak Güneş ve Venüs'le Merkür de Güneş'e eşlik ediyor olacak on ikinci evinizde. yirmi Nisan'a kadar kendinizi biraz daha inzivaya çekmek, biraz daha dinlenmek, daha dingin bir modda olmak isteyebilirsiniz. Ön planda olmayayım, birazcık daha geri planda kalayım gibi düşünceleriniz olabilir yirmi Nisan'a kadar. Ancak baktığımız zaman bu ay bütün göstergeler sizi kariyere doğru yönlendiriyor. Dinlenmeye de öyle çok fazla fırsatınız olmayacakmış gibi duruyor doğrusu. yirmi Nisan itibariyle Güneş'in Boğa burcuna geçişiyle birlikte Venüs ve Merkür de Güneş'le birlikte bir süre sonrasında e, Boğa burcuna geçmiş olacak. Dolayısıyla e, bu sizin biraz daha ön plana çıktığınız, biraz daha dikkat çektiğiniz günlerin başlayacağı anlamına da geliyor bir taraftan. Miskinlik yapmak ya da inzivaya çekilmek fikirlerinden uzaklaşacağınız günler başlamış olacak sizin için. Daha ziyade e, tamamen gündeminizde e, kariyer ve finans konuları olacak. Kendinizi göstermeye, daha ön plana çıkmaya çalışacaksınız. Daha bir özgüvenle yaptıklarınızı ortaya koymaya çalışacaksınız yirmi Nisan'dan sonra. Aklınızda finansal konular, daha fazla para kazanmak, finansal kaynaklarınızı genişletmek, konfor alanınızı genişletmek, kendinizi maddi ve manevi olarak güvende almak, garantide hissetmek gibi konular gündeminizde yoğunlaşacak. Kendinizi kariyer alanınızda ve finansal konularda oldukça iyi ifade edebileceğiniz bir ay olacak gibi görünüyor. Özellikle bu konuda sürprizlere de açık olmalısınız. İmaj değişikliği yapabilirsiniz. Kendinizi daha keyif alabileceğiniz bir şekilde yenileme eğilimine girebilirsiniz. Belki çalışma ortamınızı, iş koşullarınızı kendinize daha uygun hale, daha keyifli hale getirmeye çalışabilirsiniz. Aslında bir taraftan e, çok yoğunsunuz ama bir taraftan da e, ilişkilerle ilgili bir gündeminiz olsun istiyorsunuz doğrusu. Özellikle partneri olmayan boğa yükselenler bir ilişkilerinin olmasını istiyorlar bu süreçte. Yeni bir ilişkiye başlamak isteyebilirsiniz. Ancak hemen uyarmam gerekiyor ki ilişkinizde çok özverili olmanız gerekiyor. Çünkü iki bin yirmi bir yılı sizin için özellikle finansal anlamda, kariyer anlamında, iş anlamında çok yoğun gündemlerinizin olacağı bir yıl. Dolayısıyla başladığınız ilişkiye yeterince vakit ayırmada probleminiz olabilir gibi görünüyor. Bu da ilişkilerde bazı sorunlara sebebiyet verebilir. Dolayısıyla bir taraftan ilişki istiyorsunuz, bir taraftan da yoğunluğunuz var. Bu anlamda dengeyi çok iyi kurmanız gerekiyor. yirmi üç Nisan'a kadar Mars sizin ikinci evinizde, yani İkizler Burcu'nda ve, e, finansal kaynakları temsil eden bir evde. Dolayısıyla, e, finansal konularda oldukça hırslanmalısınız, mücadele gücünüzü ortaya koymalısınız, finansal kaynaklar yaratmak için özellikle çaba göstermelisiniz. Zaten buna da meyillisiniz gibi görünüyor. Bu süreçte yanlış adımlar atmamaya, e, kararlılığınızdan emin bir şekilde, özgüvenli bir şekilde hareket etmeye özen göstermelisiniz. yirmi üç Nisan'dan itibaren ise Mars Yengeç Burcu'na geçecek. Mars'ın Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte biraz daha rehavete kapılabilirsiniz. Belki çok fazla enerjik hissetmeyebilirsiniz. Daha böyle içe dönmek, daha fazla keyfe odaklanmak isteyebilirsiniz. Belki o arada bir ilişkiye, e, daha fazla vakit ayırabilirsiniz gibi görünüyor. Yine kendinizi zihnen çok yorgun hissedebilirsiniz. Fazlaca düşünüp yorulabilirsiniz. Tabii aklınızda yine finansal konular özellikle çok yoğun olacaktır. Ticari konularda ya da eğitim konuları ile ilgili çeşitli gündemlere sahip olabilirsiniz bu ay içerisinde ve bu gündemler sizi yine yorabilir gibi görünüyor. Akrabalar, kardeşler, onlarla ilgili gündemleriniz yoğunlaşabilir. Onlara vakit ayırmak durumunda kalabilirsiniz. Buradaki gündem yine sizi oldukça yorabilir gibi görünüyor. Ancak tüm yorgunluğunuza rağmen risk alıp ilerlemek isteyeceksiniz. Risk alarak ilerlemezseniz sizin boş bıraktığınız yerleri başkaları doldurabilir ve siz de zaten bu ihtimalin oldukça farkındasınız gibi görünüyor. Yine diğer taraftan Satürn ve Kuzey Ay düğüm üçgeni var gökyüzünde ve dolayısıyla bu üçgen çok güzel bir üçgen ve sizi de özellikle kariyer alanında çok destekliyor. Gerek ticaretle uğraşan boğa yükselenler, gerekse çalıştığı iş yerinde terfi bekleyen boğa yükselenler için oldukça güzel bir destek açısı bu. Aynı zamanda bu destek açısı sizin bir taraftan gelirinizi arttırabileceğiniz anlamını da taşıyor. Tabii ki bu ilerleyişinizi, bu kazanımlarınızı kendinizden emin olarak özgüvenli bir şekilde ortaya çıkışınız, kendinizden emin bir şekilde atmış olduğunuz adımlarınız destekliyor olacak. Bunu da göz ardı etmeyin lütfen. Özellikle önceki aylarda da bahsettiğim gibi boğa yükselenler bu yıl özgüvenli bir şekilde yaptıkları işleri çevrelerine en doğru şekilde anlatmaya odaklanmalılar. Böylelikle hedefledikleri kariyer onlar için çok daha kolay ulaşılabilir olacaktır. Bu yıl sizin açınızdan çok önemli bir husus bu. yirmi yedi Nisan'da Akrep Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay hırslarınızın, tutkularınızın meyvelerini toplayabileceğiniz, aynı zamanda düşmanlarınızın da düşmanlıklarının farkında olabileceğinizi gösteriyor. Rakipleriniz size açık düşmanlık etmeye başlayabilir bu süreçte. Karşınızda olduklarını çok net bir şekilde belli edebilirler.
Artık gizleyecek hiçbir şey kalmamış gibi davranabilirler görünüyor. Başarı size ait. Dolayısıyla da koşullar da sizden yana gibi görünüyor. Bu nedenle de birilerinin düşmanlığını açıkça belli etmiş olması aslında sizin elinizi daha da güçlendiren bir unsur olacaktır bu dolunay döneminde. Evlilik arifesinde olan boğa yükselenlerse evlilik süreçlerini hızlandırabilirler bu dolunayın etkisiyle. Nisan ayının size güzellikler getirmesini diliyorum. Biliyorsunuz ki burç yorumlarını her zaman yükselen burca göre yapıyoruz ve yaptığımız yorumlar genel gökyüzü transitlerinin yükselen burçlara göre anlatılması şeklinde oluyor. Elbette ki asıl olan sizin bireysel doğum haritanız. Yükselen burcunuzla birlikte ay burcunuzun ve güneş burcunuzun da aylık yorumlarını dinleyip hepsinin ortak sentezini çıkartarak kendi bireysel doğum haritanıza biraz daha yakın bir yoruma ulaşabilirsiniz. Her ne kadar burç yorumu yapıyoruz gibi görülse de aslında yaptığımız şey bir yıllık genel gökyüzü transitlerinin burçlar bazında ay ay anlatılması oluyor. Bu nedenle burcunuzun geçmiş aylardaki videolarına da bakarak yaşamınızda olup bitenleri çok daha bütüncül bir perspektiften analiz edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.